Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
İlk başta Mystic Kristal birleştirmesine girelim. Direkt Unique'e tıklıyorum. Geçerse geçsin yani. 14'ten 50 avuçta var 0. Evet, bitirdik. Gördüğünüz üzere benim elimdeki materyaller bu şekilde. Bayağı elimde materyal var. Ne yapacağız şimdi biz burada? Gear geliştirme videosu şey yaptım. Normal işte Lightstone açılış videosu olarak ayırdım. Bir açılış videosu yaptım. Bir de şimdi gelişim videosu yapıyorum. Evet, son videodan bu yana neler gelişti? Boss rush'larımızı kastık. Boss rush'ları kastığım için bayağı bir şeyim gelişti. Neyim gelişti derseniz, işte bu Black Spirit'im gelişti. 134 level oldu Black Spirit. Ve boss rush'ları kastığım için de atak, defans, HP bu tarz şeyler gelişti. 2 level atladım. Bunlardan kaynaklı 10-10 CP geldi. Şimdi 50 avuçtaki bütün kutuları açacağız. Bu arada ben bilmiyordum. Oyunda şöyle bir sistem varmış. Hani çok fazla kostüm craftlayabiliyor musunuz? Craftlayabiliyor musunuz? Ben bunu bilmiyordum. İlk kostümümüzü craftlayalım. Evet. Hiçbir şey gelmedi. Her zamanki gibi. Ama artık bir şeylerin gelmesi gerekiyor. Hani ben artık istiyorum yani. Bir sarı istiyorum artık. Evet, yine gelmedi. Tabii ki de şaşırdık mı? Hiç de şaşırmadım. Kostüm gelmediği için bana şu anda. Elimde yüklü bir miktarda kime göre neye göre Black İsmini unuttum. Blackstone var. Gelelim Black Spirit'e. Bugün şansım kötüydü biliyorum. Yani hiç böyle şansım tutmadı. Ama diğer insanlara gelişebilmem için artık farklı bir şeyler yapmam lazım benim falan. O insanlara yetişebilmem lazım benim. Şimdi bunların hepsini ben bastığım zaman ne olur? Allah kahretmesin. Ben bunu planlamıyordum ki. Neyse. Artı 35'e bastık. Elimizdeki avucumuzdaki bütün silver bitmiş. Nasıl bitmiş bilmiyorum. Evet, kostüm fuslemek bu kadar masraflı olduğunu tahmin etmemiştim. Evet, çayımızdan bir yudum aldık ve artı basmaya devam ediyoruz. Ne oldu dedik en son? Ben paranın farkına varmayıp parayı ezmiştim. Ve bundan kaynaklı gittim. Nelerimi sattım. Kampta kastım odunları falan sattım böyle. Neyse 5M gibi para kastık tekrardan. Benim diğer insanlara yetişebilmem için ne yapmam lazım? Herkes %100'le basıyor. Tabii %10'la basanlar da var şansına güvenen. Ben bu insanlara yetişebilmem lazım. Bu yüzden farklı bir yöntem deneyeceğim. %10 değil. Bu tamamen şans işi. 10 emlik malzeme. Mesela yandı. Dediğim gibi tamamen çok bas. Mesela bunu %34, işte 34. seviye yapardım ama benim o yani gelişmem lazım benim. Gelişelim derken biz bok yoluna gideceğiz anlaşılan. Evet, 34 3 kere denedik. %30 şanslı 34'e getirebildik. Elimdeki bütün materyallere basacağım. Silver'ım bitmiş. Şansımı tüküreyim ben. Arkadaşlar işte ne kadar 4.5 param var. Ben devam edeyim. Artı basma. Fazla ümitli değilim. İşte baksanıza para su gibi suyunu çekiyor. Pıt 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 pıt. %62 ile deniyorum ve kalbim.
%30'u denemek pişmanlıktır. Arkadaşlar kostüm birleştirmesi yaptım ve artık yani sonunda çıktı. 17 artı 17 DP veriyor. 34 CP geldi bana buradan. Evet, devam edelim. En son ne olduyduk? Artı basmaya çalışıyorduk. Ondan sonra benim param bitti. Para biriktirmek için gittim materyal sattım. Yine param denkleşmedi. Yani bu kadar para gitmesine anlam veremedim. En son %30 sloganı uyguluyordum. Yani standart değilim. Pay to win falan yapmıyoruz zaten. Free to play oynuyoruz. Diğer adamlar da geçti bizi. Nasıl yetişeceğiz falan diyordum. Ben de %30'la artı basmada bir çözüm buldum. Tabi bu ne kadar başarılı olur olmaz, burası tartışılır bir konu. Gördüğünüz üzere pek başarılı olmaya niyeti yok. Geçelim buna. Tabii ki de bu arada şeyle basabilirsiniz. %80'le 90'la pıt pıt. Ben burada şansımı deniyorum bir yandan. Sonra anlıyorum ki benim hiç şansım yokmuş. Bu kadar şansı. Oha ya, şaka mı yapıyorsun ya? Allah aşkına ne bu? Ya ben bu kadar şanslı olmayı gerçekten beklemiyorum ya. Şükür. Bir tanesini artı 32 yaptık. Artık sevinemiyorum. O kadar fazla yanıyor ki sevinemiyorum ya. Tövbe tövbe. Böyle olsun bari. Mesela şu anda %60 gitti. Rastgele basacağım ya. Canım ne zaman dur derse o zaman. Para benim yine suyunu çekti. <laughs> Benim bu artıları sonlandıramayacağım herhalde. Nedense çok fazla materyal biriktirmişim. Yok yani 15'en falan para harcadım. Olmuyor. Sürekli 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 yanıyor. Neyse buna geçelim. Bir tane bildiğiniz üzere, gerçi bilmiyor da olabilirsiniz. Bir kere video kapalıyken deneyim dedim. 17'li geldi. Yani 17 şans olandan geldi.
Bir de biriktiriyordum zaten işte. Dedim, belki başka gelir falan. Evet, gördüğünüz üzere şanssızlık üzerinde. <clears throat> Nasıl ama şey satıyorum. Bu good armorları satıyorum. Good weapon alıyorum. Onlar good weapon almıyorum. İşte artı basma için para topluyorum falan. Salak saçma düzen içine girdim. %41 geçer ya. Tuh. Şans benden yana değil. Bakın %100 yapsam. Para 63'te bitiyor. Yine para bitti. Gördüğünüz gibi. No money devam. Yine bir 4.5 M gibi bir para elde ettim. Şimdi devam edelim. Yani benim şansım da pek yok gibi. Heh. Baksanıza ya. Bu arada nereden baksanız bu artı basma şeyi 3 gün falan sürdü yani. Sürekli param bitiyor, para elde et falan derken bayağı bir süre geçti. Şu anda geçseydi bunu pat diye artı 32'ye atardım. Ne güzel mis gibi olurduk yani. Neyse bir bakalım bakalım yüzde kaça kadar gidiyoruz. Şöyle bir baktığımızda %83'e kadar gidiyoruz. Tamam. İki kere deneme şansımız var. Bakın bence bu oyun bizi güldürür bu sefer. Ben öyle hissediyorum. Şöyle bir %30 yapamadık. Yaparsak inşallah. İnşallah maşallah. Değil. %30. Bak. 31. seviye oldu. Tık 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 tık. Elimde ne varsa ne yoksa hepsini basacağım şu anda buna. Ya hak hadi. Tövbe. Neyse işte. Bu 31. seviyede kaldı. Size şöyle söyleyeyim. Benim şu anda bu şeylerim olduğu için, yani şu artı 3 ekstradan özellik olduğu için ben zaten artı 32 set bonusunu alıyorum. Yani bunu aslında bu videoda aldım yani. Buradan gelen bana CP 60 CP geldi ekstradan. Bu çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi silah 35. seviye, bu 34. seviye. Bunlar 32. 3 tane 32, bir tane de 31. seviye şeyim var. Şimdi geçelim Black Split'te elimde nereden 2849 tane şeyim var. Bu Magical işte Magic şeylerinden varmış. Devam edelim. Burada yüksek oranla atak tutturmaya çalışacağım.
Çalışacağım dedim yani, tutturacağım demedim. Tutturamıyorum gördüğünüz gibi. Bendeki şanssızlık bu zaten. Şöyle bir baktığımda atak speed'i değiştirmeli miyim? Onu bir bakmam lazım şu anda. Yani atak speed veriyor burası. Her neyse bir değiştirelim, ona bir bakalım. Niye bunu dedim? Sebebi şu. Şuna baktığınızda atak speed neredesin sen? Ha, bunda atak speed var. Ben bunu istemiyorum. Değiş yani. Şöyle sadece atak speed'i çıkardım ama pek işe yaramadı. Şimdi buradan neleri değiştirelim? Şunu bir değiştir. Bu atak speed kalsın burada. Sende ne var? Aslında benim çok fazla labre damage'im var. Ben de bir tane labre skill'im var. Bu yüzden labreleri değiştirmek istiyorum. Geç. Maksimum HP. Aslında bunun daha da hızlandırılmış hali yok mu yani? Böyle tın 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 tın. Bol bol HP. Ben mi yanlış biliyorum acaba burada? Mesela şuna bir bakalım. Ha, burası Labre'ye all damage geliyormuş. Bunu o zaman all damage yapalım şimdi biz. Boş yere şey için uğraşmayalım. All damage geldi. Bir tane pek güzel gelmedi aslında. Neyse, burada seri damage'den ne geliyormuş buraya? Defans geliyormuş. Defans kullanılabilir. Ayıp zaten kullanılabilir. 1.9 ayıp getirmeye çalışalım bir. Şöyle bir ilk başta bunu kaydedelim. Sonra devam edelim. Burada ne varmış? All damage ayıp. Bu labre mi geliyor buraya? Evet, labre geliyormuş. Bu yüzden labre yapmışım ben burayı. Tamam, peki. Şimdi bizim çok kararsız kaldım hangisini değiştirsem şu anda. Atak maksimum 7 geliyor. Bu yüzden bu ne? 8. Ha, değişmesini istemiyorum bu yüzden.
Evet, bilin bakalım ne oldu, benim param bitti. Fakirin gözü kör olsun. Arkadaş bir video çekeyim dedim. Vallahi bak ne ciğerim kaldı ne böbreğim kaldı. Hepsini sattım. Sata sata bir yer oldum. Hala da param bitiyor. Neyse ben şu parayı bir daha denkleştireyim. Ben geleyim tekrardan. Arkadaşlar parayı buldum. Nasıl buldum? Buraya günlük girişimiz var. Her gün geliyor giriş biletimiz. Ve oradan elde ettiğim tabii ki de 5. seviyeye kadar hepsini tamamlıyorum. Bunları hep birlikte açalım. Sandıktan 600 coin çıktı. Bu kötü. Normalde ben oradan bir pet almıştım. Şöyle göstereyim. Her neyse devam edelim. 4 tane bundan çıktı. 3 tane bundan falan filan. Gidelim satalım bunları. Elde ettiğim para da bir ama öyle parayı buldum dediğim bu. Vallahi sürünüyorum ya. Bu hiç güzel bir şey değil ama neyse. Ben en son ne yapıyordum? Neyi değiştiriyordum? Ona bir bakayım. Ayıp demeçler. Evet, bunu değiştiriyordum kesin. Çünkü çok az kalmış bu. Devam. Niye bunlarda şey yapıyorum? Yani niye sarılarda daha doğrusu uğraşıyorum diye sorarsanız. Yani sarıların bir set bonusu var. Şimdi biz zaten artı 35 set bonusunu almak için uğraşıyorum ben. Daha artı 35 set bonusu var. Onu alacağım. Ondan sonra artık şeye geçme vaktim gelir. Turunculara. Normalde şu anda üzerimde 3 tane turuncu var. Üçü de tek slotlu. Biri silah, diğeri alt silah, diğeri de kask. Ha bunlar çift slotlu olsaydı kullanırdım. Ama şimdi hem masrafı var. Hani gidiyorsun şimdi şey yapıyorsun. Nasıl söyleyeyim size? Bunun en sonunda sinir etti beni. Baksanıza ya, ayıp damage gelmiyor düzgün şekilde. Neyse silahtan devam edelim. Bakalım bir bonuslarıma. Bonuslar ne durumda? Ayıp 32, lavre falan. Branşlarım bu şekilde skill build'im. Devam edelim.
Ha, dediğim gibi işte çift slotlu silah elde edene kadar sarılarla devam. Şimdi zaten artı 40 yükseltmesi de geldi oyuna. Bir dahaki güncellemede onun da şeyini getirirler. İşte bonuslarını getirirler büyük ihtimal. Derken hepten biz sarılardan geçemeyiz yani şeylere. Hadi ama yani bir 7 mi vereceğim, 8 mi vereceğim? MP verme, MP ne yapayım ben? Ver atak ver, 7 ver. Yine 4 verdim. Hadi. Yani gördüğünüz gibi 2.5K küsür bir şey vardı. Bitiyor yani. 600 tane kalmış. Biter, 60 tane istiyor her basışı. Bari CP mi artsaydı? O da artmadı. Normalde önceden Lightstone, Relic falan bunları da kendi CP yükseltmeme dahil ediyordum. Şimdi onları ayrı bir bölüme koydum çünkü video çok uzun oluyor. Her neyse ya. Hayır. Böyle tamam diyelim. Ondan sonra Black Spirit'e geçelim. Black Spirit 135 level olacak.
Eğer video hoşuna gittiyse kanala abone olup videoyu beğenip diğer videolara göz atmanı öneririm.